Tekrar merhabalar. Bugün roketimize entegrasyon gövdesi ekleme üzerine bir çalışma yapacağız. Burun kolimizi yapmıştık. Şimdi bir gövde borusu aldık. 38 santim, 75 santimin yarısından biraz fazla. Ama biz burada bir ayrılma istiyoruz. Bunun için diyelim ki üst gövdeyi 20 santim yaptık. Ardından bunun arkasına bir gövde borusu daha ekledik. Gördüğünüz gibi iki gövde borusu arasında bir ucuca gelmiş ama birleştirecek bir şey yok. O yüzden coupler seçiyoruz. Coupler'ı yerini belirliyoruz. Top of the parent component dedik, 0 dedik. Şimdi üste geldi. Ama gövde borusunun iç çapının en az iki katı olması lazım. Yani uzunluğunun 6 değil en az 10 olması lazım. 10 yaptık. 5 santim üstte 5 santim altta olacağı için şuradan 5 alıyorum bunu. Şu anda tüp coupler ya da iç entegrasyon diyebiliriz bunu. İç entegrasyon dedik. Bu şekilde yerleştirdik. Şu anda iki gövdeyi birbirine bağlayan bir parça yapmış bulunuyoruz. Bu parçanın üzerine bulkhead ekleyebilirsiniz. Malzemelere her seferinde dikkat edelim. Plywood, işte malzeme kalınlığı 0,4 şeklinde kapak dedik. Sonra bu kapaktan bir tane de üste alacağız. Yani kopyaladık, yapıştırdık. Bunu da bu sefer bottom yerine top dedik. 0 yazdık. Gördüğünüz gibi bir üstte bir altta kapak şeklinde bir parça yaptık. Burada ayrılma sırasında bizim iki gövde arasında bir bağlayıcı görevi görecek. İç entegrasyonun diyelim içine aviyonikleri koyacağız. Bir mass component. Buradan flight computer seçtik. Yine middle diyelim. 0 yazalım. Boyutlarına göre bunu ayarlıyoruz. Diyelim ki 90 gram bir ağırlığı olduğunu hesaplayıp girdik. Buna da aviyonik dedik.
Yine bunun üzerine diyelim paraşütü bağlamak için mapaya ihtiyacımız var. Yine iç entegrasyonu seçtik. Bir mass komponent ekledik. Buna da diyelim mapa yazalım. Mapa diyelim ağırlığı 5 gram olsun. Yer olarak da şöyle bir yerde olsun. Mapalarımız yaklaşık 1,5 santim olabilir. Çapı ve boyu 1,5'a 1,5. Bunu da şu şekilde içine yerleştirdik. Bu da bağlama aparatı oldu. İsterseniz bunu radial position olarak uzaklığını şöyle kenara doğru alabiliriz. Tam ortada olmak zorunda değil. Açı olarak da yerini değiştirebiliriz. Bunu en güzel görmenin yolu 3'te bitmemiş yapmak. Şu şekilde baktığımızda, bu derecelerle oynadığımızda gördüğünüz gibi yeri değişiyor. Bununla oynadığımızda da pozisyonu değişiyor. Diyelim ki 60 dereceye koyduk. 3 tane var. 60 dereceye koyduk. Kopyaladık. Aynı mapadan bir tane daha yapacağız. Kopyaladık, yapıştırdık. Diğer mapayı da bu sefer radial position'ı 60 değil de 120 derece diyelim. Gördüğünüz gibi iki tane oldu. Bu merkezden 1 santim değil 2 santim uzakta olsun. Yine birinciye geri dönelim. Birinciyi de radial position'ı 2 santim olarak yapalım. İki tane mapa ya da birisinin adını ateşleme hadisesi şeklinde değiştirebiliriz. Tamamıyla roketi bitirmeyeceğim. Bunun arkasına farklı tasarımlar yapabiliriz. Dünkü videoda biraz ses kötü çıktığı için şöyle bir şey yapacağım. Transition diyorum ve ön taraf 5.25, arka tarafı 2 santime düşürüyorum. Ardından bir body tube ekliyorum. Bu body tube'u da 2 santim 18 milimden daha küçük yapılmasına izin verilmiyor bu yarışmalarda. O yüzden ona göre davranmamız lazım. Baktığımızda tüm boyumuzun 77,5 olduğunu görüyoruz. En az 75 olduğuna göre bunu siz değiştirebilirsiniz. Yaptık. Tabii 18 milimlik motorumuz yok. Bu biraz anlamsız oldu yapmak. Ben sadece buna kadar izin verildiği için söyledim. Tabii S1F'den bahsediyoruz. Eğer S1C yaparsak 18 milim oluyor. S1D yaparsak 24 milim motor kullandığımız için yetmiyor. Bu şekilde farklı tasarımlar yapmanız mümkün. Bugünlük bu serimizin videosu bu kadar. Sorularınızı aşağıda ya da Telegram grubumuzdan sorabilirsiniz. İyi günler.